Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hınzır Kedi'yi tanıtacağım. Hınzır Kedi çok güzel, çok eğlenceli bir oyuncak. Birlikte kalabalık olduğumuzda çok tatlı vakit geçireceğimiz tatlı mı tatlı bir kedi. Hınzır kedimiz var. Hınzır kedimiz kutusunun içerisinde bir tane kılavuz, bir tane hınzır kedi tepsisi, bol bol sebzeler ve bir tane de çark var. Şimdi size oyunumuzu nasıl oynayacağımızı anlatacağım. Öncelikle hınzır kedimize tepsisini yerleştiriyoruz. Tepsisi sıkıca yerleştirelim ki yerinden oynamasın. Ama zor yerleştirdim. Tamam, başardım. Çarkımız var. Sebzelerimizin içerisinde 4 tane domates. Şimdi hemen size göstereceğim. 4 tane domates. Bakalım. 3 tane brokoli. 3 tane marul. 4 tane havuç. 3 tane mısır. Ve 3 tane de sarımsak bulunmakta. Oyunumuzun kuralı şöyle. Kaç arkadaş oynayacaksak sebzelerimizi eşit bir şekilde arkadaşlarımıza bölüştüreceğiz. Diyelim ki buradaki sebzeler bana ait, şuradakiler diğer arkadaşıma ve buradakiler de diğer arkadaşıma ait olsun. Eşit bir şekilde de paylaştırmış olayım. Ondan sonra da çarkımızı çevireceğiz. Çarkımızda çatal bire denk gelirse bir tane sebze, ikiye denk gelirse tepsiye iki tane sebze ve hediye paketi gelirse de bendeki bir tane sebzeyi istediğim bir arkadaşıma hediye etme imkanım olacak. Böylece bendeki sebze sayısı azalacak. Ya öyle ben kazanmış olacağım ya da tepsiyi kim hareket ettirirse o kaybetmiş olacak. Ben şimdi tek kişiyim. O yüzden de çarkı çevirmeden birer sebze birer sebze tepsiye yerleştireceğim. Bakalım kaç sebze sonunda hınzır kedi sinirlenecek ve tepsisini dökmeye karar verecek. Hadi başlayalım. Öncelikle küçük bir tane sebze seçmek istiyorum. Ağırlık merkezi daha çok tepsinin önünde olduğu için tepsinin arkasına doğru yerleştirmek istiyorum. Çünkü öne doğru koyarsam hınzır kedi kesinlikle çok sinirlenip hemen tepsiyi hareket ettirecek diye düşünüyorum. Buraya koydum. Bir sebzeyi çok rahat yerleştirdim. Şimdi diğer arkadaşım koymuş olsun. O da bir domates koydu. Şimdi diğer arkadaşım. O da bir brokoli koydu. Sıra bana geldi. Çok heyecanlıyım. İnşallah benim zamanımda tepsi hareket etmez.
Yaşasın, başardım. Hadi bakalım. Diğer arkadaş da koysun. Tepsi hala hareket etmedi. Hınzır kedinin kaşları çatılmadı. Bakalım. Heh, tepsi biraz hareket etti. Şimdiden korkmaya başladım. Tam da sıra bana gelmişti. İnşallah çok yavaşça koyuyorum. Hınzır kedinin kaşları çatıldı. Eyvah. Diğer arkadaşım küçük bir tane domates seçti. Kaç tane koymuşuz şimdiye kadar? Hadi bakalım. 2, 4, 6, 7 tane sebze var hınzır kedinin tepsisinde. 8.'yi koyuyorum. Hayır! 8. de hınzır kedi sinirlendi ve tepsiyi devirdi. Arkadaşlar, birlikte oynanacak harika bir oyun gerçekten. Bence mutlaka edinmeli ve keyifle oynamalısınız. Hınzır Kedi teşekkürler. Hepinize iyi yıllar arkadaşlar.